Arkadaşlar merhaba. Bugün ne yapıyorum? Çok acayip bir giriş yaptım. Seriye devam ediyorum. Oyun açılarsa 30 dakika. Ben oyuna geldim. Şuraya bir fidan dikmiştim. Siz yokken biraz oynadım. Buraya böyle şey yaptım. Ondan sonra şey yaptım. Buraya şey koydum. Buraya oda yaptım böyle. Bu kötü mü olmuş masa olarak? <laughs> Dur uyuyayım da. Kendimi. Siz ne yapıyorsunuz? Ben size ne demiştim? Ok atma yeri yapacağım. Bugün ok atma yeri yapacağım. Hemen şurayı kapat. Bakın burada gizli geçit var. Okus pokus. <laughs> Gizli geçit yapacaktım. Yapmaya vaktim olmadı. Şimdi nereye yapsam diye düşünüyorum. Şu odadan çık girelim. Lan şey girecek evin içine. Buraya kırmaya başlayalım. Siz ne yapıyorsunuz? Hop hop. Lan. Oh me you you. Seri iyi mi? Söylesenize, bahsetsenize. Üps. Bir tane odaya girdik. <laughs> Şuraya ışık yakalım. Oh me you. Evet. Ben aynı soruyu 1000 kere sorup bu videoyu mu yapacağım ya? En iyisi ben konuşmayayım. Girme bak. Lütfen işte ya. Şimdi ben şurayı kırıp geleceğim. Bekleyin. Evet arkadaşlar yaptım. Şimdi Bunu buraya koy. Bunu buraya. Buraya da aç. Ve ok şeyi neredeydi? İlk önce bir ok alıyoruz. Yaylı tüfek mi alak yoksa? Yay. Yay alıyorum yani. Ondan sonra neydi? Dur bir dakika. Aha bu. Şimdi de burayı güzelleştirme vakti geldi. Buraya ışık, yani değişik bir ışık koyacağım. Bu ışıktan koyacağım buraya. Burayı kır. Hop. Aa, bu ışık vermiyor pek. O yüzden bunu kaldırayım. Işığı da buraya koymayalım o zaman. Şurada koymayalım. Hop. Oldu. Şimdi oklu ışığı alacağım. Güzel bir alalım işte böyle. Bunun içine bunu koyalım. Tamam, okey. Bunu buraya koy. Şimdi buralara güzel mi güzel şeyler yapacağım. Evet. Şimdi böyle turuncu mavi olur ya, öyle. Böyle yapayım ya. Bu çalışmıyor mu peki? Şekiller biraz kötü oldu sanırım. Videodan vakit gidiyor. O yüzden ben burayı güzelleştirince size haber vereceğim şimdi. Bir dakika. Güzelleştirip haber vereceğim şimdi. Bekleyin. Evet, yaptım. Şimdi de tekrar lamba alacağım çünkü çok şey gözüküyor. Biz yeşil atalım şimdilik. Şuraya koyayım. Ha, şuraya koyalım işte. Şunu şuraya. Bunu buraya. Hayır. Tam ortaya koyacağım.
Biraz ters oldu. <laughs> Olsun, öyle de özellik oldu. Buraları da böyle yapayım bari. Bura kültürel merkezime döndü. <laughs> Kültürel merkezi tın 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 tın. Evet, ne yapıyorsunuz? Videoya like atıyorsunuz. Herkese merhabalar. Benim adım. Oh. Aa. Şuraya kapattım. Aklıma bir şey geldi de affedersiniz. Neden ben orayı yırttım? Ay kırdım. Bir soru. Şimdi böyle yaptık. Bunu buraya koyalım. Biraz olmadı gibi. Şimdi bunu alalım. Envanterimizi boşaltalım. Sanırım diğer bölüm çok uğraşacağız. Şimdi ben ne yapacaktım? Bir dakika. Ah, yay. Şimdi bunu alıyorum. Tam 12'den atayım. Bunu tam 12'den atarsam abone olacaksınız. Bakalım. Dur. Tam 12'den atmadım da. Tamam, sırf şimdi atacağım. Tam 12'den bu saymıyor abi ya. Yukarı kaldı, yukarıda. Yukarı kaldı abi ya. Of. Yukarıda bunu yapalım. Kayseri Spor olacak şimdi buraya. Evet. Şu an bir tane lambayı sökeceğim. Kömür var yukarıda ya. Ayıp ya.
Ne yapıyorsunuz beyler? Dups. Ben oraya ışık koymuştum. Aa, evet. Lan ben sana ışık koymadım mı? Bu çok uzun mu sürecek şimdi ya? Normalde Minecraft'ı sevmiyordum. İndireyim, video çekeyim, belki iyi olur dedim. Olmaya başladı. 2 like almış. Bunu bir girelim. Yayı koyduk. Şimdi işimize dönelim. Aa, kapı. Kim o? Kapıcı Memo. Kapıcı. Kapıcıyım ben. Oğlum. Bu burada ne arıyor? Şehzade Hazretleri evi ya. Diğer bölümde de bir şeyler yapacağız. Ya evi süsleyeceğiz ya da bir tane daha oda yapacağız. Hiç belli olmaz. Ama işte alan bulmam gerek. Dur şunları uyumlu yapalım. Evet, yapacağım. Yarın yaparım. Şuraya belli etmek için şuraya ne koyayım? Buraya. Evet, son şey dakikaymış zaten. Gelin trambolin yapalım. Ama buraya değil. Orada sen çok güzel oldu değil mi? Aa, dur uyu. Video 78 dakika oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, bir saattir videodayım. Annem uçan tekmeyle giriyor orada. <laughs> Şaka şaka. YouTube'da böyle şeyler yayınlıyorlar. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Dedim ya. Ya bu tavuk benden ne istiyorsun sen? Sen ne istiyorsun benden? Şimdi odama çok acayip şeyle gireceğim. Bakın şimdi. Gizlice dolaşırsın, bu yüzden kenarla yürüyemezsin. Tamam. Lan tamam, ben böyle yürümek istedim. Ya bırak.
Ha, bunlar ne işe yarıyor o zaman? Diğer bölüm bakarız. Diğer bölüm için ne yapacağız? Güzel bir, yani hiç bilemezsin. Haydi. Ah, bu böyle mi işe yarıyor? Tuzak. Tuzak odası yapabilirim. Haydi bay. Son görünüm. Evimin görünümünü göstereyim. 15 dakika olmasını bekliyorum. Bo. Güzel mi? Benim şatom. Şuraya mikser yazın. <laughs> Hepinize görüşürüz. Bölüm 2'nin sonu devam edeceğiz. Yarın da bir tane daha oda yapacağım. Dur. 15 dakika olmaz. 14 dakika olsun bari. Tam yapalım. Karanfil korkuyor. Ev güzel mi? Yorumlarda 10 üzerinden puanlayın. Bye.